Çok zorluydu yine, <laughs> evet.
Dar ve yürünmüyor. Konseptin ne?
Konseptimi şöyle söyleyeyim. Kız istemiştik biz konsepte ve ben Kemal Bey şey demişti bana. Sen herhalde çok zengin bir ailenin kızını istiyorsun. Çok şıktım o gün. O yüzden ben de dedim ki o kızı aldık.
Çok şıktım o gün.
<laughs> Evet, çok beğenmişlerdi.
Allah'ım.
<laughs> Aldık o kızı. Ailesi Yalı'da.
Hı.
Yalı'da bahçede bir küçük <laughs> davet, nişan yapılacak.
Evet. Nişan yapılacak.
Oradayım. Ben de eşimle birlikte.
Gel bakalım.
Oradayım. Ablayım yani. Erkek kardeşim.
Vefa.
Merhaba. Merve, seni çok kıskandım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Benim modum çok düşük.
İyi bir şey mi bu?
Çok kötüyüm.
Niye? Niye modun düşük?
Çok kötüyüm. Bilmiyorum ya, iki tane tarz almadım o yüzden.
Ya.
2 gün.
Geldiğinden beri tarz almadın mı?
Hayır, hiç almadım. O yüzden.
İnşallah alırsın bugün.
Tehlike çanları çalıyor.
Çok kıskanıyorum seni ve hatta hiç görmek bile istemiyorum yani o kadar.
Aa! <laughs>
Çok kötüsün. Göğüs kupun güzel, dantel güzel oturmuş bedenine. Zayıfsın.
Teşekkür ederim.
Ama ne bileyim ya. Ben seni beğenmedim.
<laughs>
Hem de çok kıskandım.
İyi misin?
Bakalım tarz alacak mı? Alınca daha fena değil mi?
Evet.
İnşallah tarz alırsın bugün. Ne olur tarz verin.
Deli olacağım.
<laughs> Lütfen.
Beğenmedim seni.
Tuğçe.
Simay.
Ne oldu Simay?
Simay çok...
Gerçekten algılamaya çalışıyorum. Yani yemin ediyorum algılamaya çalışıyorum.
Var mı?
Neyi?
Tanımak için birkaç soru sormak ister misin Vefa?
Seni.
Niye?
Yani normal.
<laughs>
İyi. Nasıl normal?
Sence normal bir insan var mı? Her insan kendinde bir anormal.
Öyle olduğunu mu düşünüyorsun?
Tabii ki ya.
Öyle oluyormuş.
Yeni bir gündem.
Ha böyle bakıyorum.
Azca da olsa anormaliz.
Aleyna?
Kendi kendime konuşuyordum Öykü Hanım.
Sesim çıkıyor da ne oluyor? Ben de alamıyorum diyorsun.
Yani değişen bir şey yok.
Anladım. Duygu.
Ama işte çenem.
Duygu.
Evet, bendeyim. Ay şu oturuşa bakar mısınız?
Evet, ben de ona bakıyorum.
Psikolojim bozuldu.
Ben
Düzgün
Bu nedir ya?
artık yıldım.
otur, düzgün otur diyorum, duymuyor.
Ben yıldım, ben vazgeçtim.
Bak şimdi Merve, sana şöyle anlatacağım.
<laughs>
Tabii ki değil.
Daha da fenaydı.
Yani şöyle evinde televizyonunu açıp <laughs> ekranda Aleyna'yı yorum yaparken
Şu şekilde.
<laughs>
görse biri, bu ne biçim kadın demez mi yani?
Yani şimdi ya demez çünkü neden?
Der, ben derim.
Ben, bir dakika öyle şimdi ben evde şöyle oturan bir insanım. <laughs> Gösterebilir miyim? Koltuk düşünün, tamam mı?
Öykü Hanım, ben çok kötüyüm.
Yani Bermudasıyla
Yapıyorum.
Çıkabilir miyim lütfen?
Bir saniye, ne oldu?
Çok kötü hissediyorum kendimi.
Kötü mü hissediyorsun?
Evet.
Gayet iyi görünüyorsun.
Ha tamam.
Ya yok ya, lütfen.
Nasıl?
Çok kötüyüm.
Aa.
Nasıl bir kötü?
Neden?
Sağlığınla ilgili bir şey mi?
Evet, içimden çok kötülük geliyor bana.
İçinden kötülük geliyor.
Evet.
Miden mi bulanıyor?
Evet, midem bulanıyor.
Psikolojik mi? Sinir bozukluğu mu?
Hayır, midem bulanıyor.
E tamam, git koş, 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 Koş.
Çantası.
Çantanı niye alıyorsun? Bayağı gidip komple mi gidiyorsun?
Çabuk gel ama.
Evet Duygucuğum, devam et.
Ben elbiseni beğendim.
Duygucuğum.
Elbisen çok şık, çok zarif duruyor.
Teşekkür ederim.
Ama boyu neden böyle anlamadım.
Yukarıya çektiğim için aslında tam yerde, tamamen bitik aslında ama şu an bitik değil.
Yani keşke ya kalem olsaydı, şurada bitseydi ya da tamamen bitirseydin yerde.
Keşke bitik olsa.
Tik.
Şu an buradan çektikçe o oradan kalkıyor.
Anladım, anlıyorum.
Ne yapalım?
Güzel.
Öyle yani. Bol şans.
Teşekkür ederim. Gidiyorum.
Hoş geldin Merve.
Merhaba, hoş buldum.
Kına elbiseleri bir bir çıkıyordu.
Evet.
<laughs> Konseptin neydi?
<laughs> Bir anda beynim durdu.
Unutun.
Şöyle söyleyeyim, kızı almıştık, istemeye gitmiştik zaten. Yine Yalı'da, onların evinde.
Nişan mı?
Bahçede davet gibi ufak nişan.
Yani kardeşinin veya abinin kardeşinin nişanı var.
Kardeşim. Hı hı. Evet.
Ve sen de yalıdasın.
Hı hı.
Güzel. Bir jüri üyesinin kınasından da gidebilirsin <laughs> bu elbiseyle.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Evet, geldiğin elbise buydu ve çok şık görünüyordun.
<laughs> Hı hı.
Teşekkür ediyorum bu kadar özen gösterdiğin için.
Ya ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Gelen herkes, yani Bahar hariç, gelen herkes çok şık giyinmişti. Bahar yine bütün <laughs> farklılığıyla, tüylü terlikleri, sıfır makyaj ve şapkasıyla farklı bir renk katmıştı geceye.
I'm Bahar C.
Diğer gelen herkes çok şıktı. Bunun için gerçekten sizlere teşekkür ediyorum özen gösterdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz davet ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum hepinize. Çok şıksın. Konseptine çok uygunsun. Elbise sana çok yakışmış. Daha ne diyeyim? Tarz.
Teşekkürler.
Hoş geldin Merve.
Merhaba, hoş buldum.
Nişan için gayet böyle bir yerde, yalı, yani gösterişli bir yerde gayet iyi düşünüyorum, uygun. Elbise güzel. Zaten ben de gördüm senin bu elbise ne kadar güzel olduğunu söyledim zaten orada.
Evet.
Ayakkabının ten, nude değil mi?
Evet.
Aha, evet.
Güzel. Çantada gümüş. Evet olabilir, neden?
Dore. Dore.
Dore, Dore.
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 Güzel görünüyorsun. Her zamanki gibi tarzını konuşuyorsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Tarzsın.
Hoş geldin Merve.
Merhaba, hoş buldum.
Yani her şık ve zarif kadının giyebileceği tarzı bir elbise bu. Seninle de çok bütünleşmiş. O yüzden tarzsın.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.